Kış aylarının vazgeçilmez sebzesi ıspanak hasadı bu sene buruk başladı. Hasadın buruk başlamasının nedeni ise son dönemde ıspanağın içine karışan bir otun zehirlenmelere neden olması. Türkiye'nin ıspanak ihtiyacının %50'sinin karşılandığı Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde üretici kara kara düşünüyor.
1500-2000 dönüm her sene ıspanak eken bir çiftçiyiz yani. Kendi üretimimiz, kendimiz pazarlamaya çalışıyoruz. Daha böyle bir sezonda başlamamıştık. Bu bize çok büyük sekte vurdu.
Kadirli Ziraat Odası Başkanı Hanifi İspir, yetiştirdikleri ıspanağa kefil olduklarını söyledi. Oda başkanı vatandaşları ıspanak yemeye davet etti.
Yani bizim bazı üreticilerimiz var ki 7.000 dönüm, 6.000 dönüm, 5.000 dönüm ıspanak ekiyor. Bunlar hepsi yanlıştır. Ispanağa gelsinler, burada yıkamadan yesinler. Bir adam zehirlenirse mesuliyet bize ait.